CemKüçük, AK Parti medyasına acil el atmalı. Pazar gecesi Berat Albayrak görevinden istifa etti. Hastane odasında olduğum halde telim hiç susmadı. Görüş isteyenler, süreci soranlar, ne olacak diyenler hiç bitmedi. Bazılarına kısa kısa yazılı cevap verdim ama konuşacak halde değildim. Bir kere Berat Bey'in istifa haberinin girilmemesi skandal ötesi bir durum. Yahu iddia diye verirsin. Sorduk dersin, yanlış çıkarsa iddia yanlış dersin. Berat Bey'e yakın gazetecilerin sosyal medyada bile dalga oluşturamamaları ve Berat Bey'i yeterince savunmamaları tuhaf. Halbuki insan sevdiği kişiyi tam bu durumlarda ölümüne savunur. Aynen Sadık Albayrak abinin dediği gibi. Türkiye Gazetesi ertesi gün haberi gören ilk gazete oldu. Tebrik ediyorum. Bir de Habertürk konuyu haberleştirdi. Fatih Altaylı programında değindi. Onları da tebrik ediyorum. Diğer kanallar dut yemiş bülbül gibiydi. Bu arada Hürriyet ve C N N Türk'ün beyin ölümleri bu haberi görmeyerek kesinleşti. İddia olarak bile veremediler. Halbuki korkmaya ne gerek var? Gazetecilik yürek işidir. Ha Abdülkadir Selvi'ye de söyleyin. Kabine nihayet değişti. Gerçi hiçbir tahmini tutmuyor ama bakarsınız haftaya geniş bir kabine değişikliği var diye yazar. Ayrıca AK Parti'nin kendi medyasına acil el atması lazım. Başkan Erdoğan, medya bizim görüşlerimizi yansıtamıyor diye önceki haftalarda derdini açıklamıştı. Çünkü AK Parti medyasında çalışanlar inisiyatif alamıyor. Başkan Erdoğan'ın dediklerini tasdik ediyor. Halbuki Erdoğan'ın buna ihtiyacı yok. Çok medyanızın olması bir şey ifade etmez. Hatta zarar bile verir. Muhalifler medyadan şikayet ediyorlar ama kendi kanallarında onlar da Berat Bey'in istifasıyla ilgili bir şey yapamadılar. Ortalığı yıkamadılar. Kimse açıp onları izlemedi. Onlar da herkes gibi hükümet kanallarını suçladılar. İyi de başkasını suçlayacağınıza kendi kanallarınızda adam gibi programlar yapsaydınız da millet sizi izleseydi. Bakın Cüneyt Özdemir sosyal medya kanalında program yaptı. İlgilileri bağladı ve izlendi. Onu da tebrik ediyorum. Son not. Şayet hasta olmasaydım ben ekranlara çıkar gerekenleri dobra dobra söylerdim. on iki Nisan'da Süleyman Soylu istifa ettiğinde bunu yapmıştım.